Herkese selam. Analitik topluluk sizinle iletişim halinde GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Biraz daha ileride her göstergeyi daha ayrıntılı olarak ele alacağız. Gerekirse bir durak yerleştirebilirsiniz. Sizleri kurumun her parametresine daha dikkatli bakmaya davet ediyoruz. Bu inceleme 17 Nisan 2025 tarihli verilere dayanmaktadır. Hijyene, oldukça temsili nitelikteki analize 58 kuruluş katılıyor. Şirket için sonuç, 10 üzerinden 4 puan. Alt kategorinin ortalama sonucu 1,8 puandır. Çok geniş anlamda bakarsanız, bir bütün olarak Amerika Birleşik Devletleri pazarına bakın. Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamı için ortalama puanın 1,8 puan olduğunu görüyoruz. Alt kategoride fiyat dinamikleri karşısında %8,6. Bu açıkça bir şey söylemiyor ama bu gerçeği akılda tutmak gerekiyor. Alt kategori piyasa değeri 1253 milyar dolar. Şirketin bilanço değeri 71,56 milyar dolar. Alt kategori kapitalizasyonu 207 milyar dolar. Borsanın payları ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz.
Defter değeri %34, 637'dir. Bu da piyasa değerinden %17 daha fazla bir paya sahip. Alt kategoride kuruluşun piyasa payı ve bakiye kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Analiz edilen şirketin borçları 37.922 milyar dolar tutarındadır. Borcun defter değerine oranı şirketin öz sermayesinin %53'ünü temsil ediyor. Şirketin borç yükümlülüklerine ilişkin not, tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin piyasa değerinin kora oranı 17'dir. Alt kategori ortalaması 23,1 ile alt kategori ortalamasından %26 daha düşük. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında piyasa fiyatı, kar oranının değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Son 12 aylık kar 21.807 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için vadeli kazancın 26.645 milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre %22,2 daha fazla. Alt kategoriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin fiyata satış oranı 4,2'dir. Alt kategorinin ortalaması 3,2 olup, bu oran alt kategoriye göre %31 daha yüksektir. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında döviz fiyatı göstergelerinin gelirine göre değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 89.320 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki gelirin 105.540 milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu andakinden %18 daha fazla. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki gelir göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Satış marjı %24,4 olup alt kategori ortalaması %13,6'dır. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %10,8. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla satış marjlarının değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin alt kategori personel sayısı itibarıyla payı %17, 349'dur. Piyasa kapitalizasyon payından %71 daha azdır.
Şirketin her çalışanı için sermaye miktarı 2686 bin dolara eşittir. Alt kategoride ise 1574 bin dolar bulunuyor. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %70,6. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında çalışan başına sermaye miktarının değerlendirilmesi tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin her çalışanı için kar miktarı 157,9 bin dolar. Alt kategoride ortalama 68,1 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket göstergeleri arasındaki fark ise %132. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında şirketin bireysel çalışanı başına karın değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Kuruluşun çalışan başına geliri 647 bin dolar. Alt kategoride ise 499 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %30. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında çalışan başına gelir payının tahmini, iyi, 0,5 puan. Açıkta kalan hisselerin oranı %0,8, alt kategori ortalaması ise %1,1. Bu bir kısa sıkışma göstergesidir. Alt kategoride RSI düzeyi 14, %49'dur. Şirketin mevcut hisse senedi fiyatı yaklaşık 154 dolar. Şirketin hisseleri için konsensüs fiyat hedefi yaklaşık 171'dir. Gerçek fiyatın dinamikleri ve fikir birliği tahmini yaklaşık %11. Kullanabileceğiniz sipariş tablosuna bakalım, bağlantısı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları kesinlikle içerir. GURU Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Bilgi ve referans değerlendirme sistemi GURU Markets aşağıdaki karar alındı. Bu video bir genel bakış olduğundan, bir anlaşma açmayın. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU Markets.